Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir C O iki maçıyla karşınızdayız. Rakibimiz Wehrmacht, bizde Sovyet ordusu var. Komutanlara baktım da hızlıca başladığı için maç. maç. Ah, gene ayarları yükseltmeyi unuttum ya, kusura bakmayın. Neyse artık yapacak bir şey yok. Böyle olsun bugünlük de. Rakibimize de yazalım.
Combat engineers are standing by.
Dostum sen şöyle gitsene. Olar mı?
We have more conscripts at our disposal.
Evet arkadaşlar, bölgeleri alırken bir yandan tel falan yapıyorum. Siper yapmaya çalışıyorum.
Fresh conscripts have arrived.
Ya şu çok gerekli değil şu an ama yapayım dedim ya. Biliyor musunuz? En azından bölgeyi aldık. Bu da iki üç saniye ekstradan sürdüğü için hani pek koymaz. Aslında yapmamız kötü olmamış. Yani tek yapmamız gereken bir tel çekeceğiz önüne ki düşman siper alamaz. Şöyle bir siper alalım çünkü burası pek güvenli değil. Rakip gelirse burada yeşil siperden bizi uğraştıracaktır. Ve pioneerleri görmüş olduk. Selam canım. Ha, şeyi unuttuk ya. Hiç bir şey yapmayalım, boşver. En azından yeşil siperdeyiz. Şu kulaklığı takalım, adam akıllı oynayalım, ne dersiniz?
We have more conscripts at our disposal.
Heh, Allah'ım. Gel bakalım gel.
Enemy forces capturing supply sector.
Yanlış yaptık. En azından bir tık da olsa oyaladık arkadaşlar. Ha, çok değil. Azıcık da olsa oyalamış olduk.
We are losing supplies to the enemy.
Mayınımızı döşüyoruz. Gördüğünüz gibi efendim. Evet. Nereden gelmek istersin acaba?
A T grenades now available to all conscripts.
Hemen yakın, hemen yakın. Zaman kaybetmeye lüzum yok.
Conscripts can now throw Molotovs. The sector is at risk.
Daha da kaçamayız oradan ya. O bölgeyi alma. Güzel. Emeğim boşa gitmiş oldu ve bu da benim hoşuma gitmiş oldu. Şu arkadaşları öldürmezsek mayınlarımızı tarayacaklardır. Bunu istemiyoruz. Panzer Grenadier. Biraz canını azalttık. İyi oldu.
Enemy forces are neutralizing a sector. Enemy forces are capturing our supplies.
Birliklerimizi biraz fazla unutuyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Bir Panzer Grenadier daha geldi. Hoş gelsin.
We are losing territory. Anti-tank gun is ready for action.
Ah, unuttuk. İşi düzgün yapmamız lazım hocam böyle. Heh. Yamuk yumuk iş yapmayalım lütfen. En son Grenadier'in şuradan geldiğini hissettim mi, gördüm mü, ne yaptım artık bilmiyorum. Bir şeyler olduydu en son. Hmm, bu anı bekliyordun demek.
Supply sector under attack. The enemy has taken our supply sector.
Geri çekilmesi lazım. Ha, tam demcinin olduğu yere kafa atmak mükemmel oldu.
We may now employ scorched earth tactics. Enemy forces are attempting to capture our territory. Comrades, we have now installed a field hospital at headquarters. The enemy is encroaching on our territory. The enemy is taking what we have secured.
Our territory is falling into enemy hands. Enemy forces are neutralizing a sector.
Güzel. Gelin bakalım.
We need to re-establish our supply lines.
Hadi köyüne. Aha. <laughs>
More of our troops have been lost.
Ulan ya. İstediğin gibi olsun dostum.
We are losing supplies to the enemy.
Şöyle bir şey yapalım. Gel bakayım.
We are losing territory.
Aa, mecbur patlattım bir daha sana görür diye.
A sector has been cut off. The enemy is encroaching on our territory.
Kaybettik. Kaybettik gibi.
The enemy has taken our supply sector.
Etmedik. Şanslıyız.
Enemy forces capturing supply sector. Supply lines have been cut.
Combat engineers. We need them into hostile sector.
Comrades, we cannot stay here. We are taking losses. Departing.
Our territory is falling into enemy hands.
Arkalanacağız. Böyle olmaz.
The enemy has cut off a sector.
You need something? You have orders? You engineers on the way.
Enemy forces are capturing our supplies.
Bir değişiklik yapıp Katyusha basacağım arkadaşlar. Onu size belirteyim ben.
We have an isolated sector.
Hocam hocam sakin ol. Abidik gubidik işleri yapmıyorsun. Hatırla hatırla.
The enemy is taking what we have secured. Katyusha now available. Supply sector under attack.
Sen kimsin benzini kesiyorsun hocam? Ayıp değil mi ya? Yakışıyor mu sana? Ben şahsen yakıştıramadım. Al bakalım, yer misin yemez misin? Bence yemeyecek diye de atalım dedim. Eh, hiç fena, hiç fena değil, hiç fena değil. Güzel, zaman kazandırır mı? Kazandırır. Yeter bu kadar. Bu da yeter. Katyusha abi. Bas geri. Senin mekanın artık burası. Birazdan da bir T otuz dört basacağım. Derin bir değişiklik yapayım böyle böyle. Ura! Liberate that point. Ha? Öyle mi diyorsunuz?
Engineer squad.
Taking moving! For the people!
The enemy wants it back!
We going! Reporting engineer
We are bleeding, comrade! Fire on this position! Get down! Grenade!
Onward!
Man down! Ready! Platform! Move! Man down! Get the Molotov out! Return fire!
The sector is at risk.
Vallahi helal olsun nasıl iyi tuttunuz orayı. Size madalya takacağım maç bitince. Hatırlatın.
Keep moving! No pause!
Oğlum biz o değil de kaç tane wipe yedik? Yedik mi? Yemişiz herhalde.
T thirty-four ready for combat.
<laughs> Yemişiz yemişiz belli oluyor. Gel bakalım Katüş'a.
Enemy forces are attempting to capture our territory.
Boşaltmış olabiliriz bunu bu arada. T otuz dördü biz niye bastık? Tabii ki de arkada bekletip kullanmamak için basmıştım. Dedim bir değişiklik yapayım, biraz T otuz dördümü kullanayım dedim.
The enemy is encroaching on our territory.
Güzel. Pak yakınlarda olacağından gitmemek lazım.
We are losing supplies to the enemy.
Mayın olabilir mi? Olsa görürdük. Panzer dört mü? Çok geç attık bombayı be.
The enemy is taking what we have secured.
Now belongs to us.
İsraf edebilirsin kaynaklarını. İyi olur benim için.
We have a new T thirty-four standing by.
Abi ben T otuz dörtleri güzel kullanmazsam maçı kaybederim ha.
Soviet artillery is reloaded and awaiting a target.
Güzel. Yeni piyo bastı. Şansımızı daha fazla zorlamayalım. Ha, sağlık vermiş şey. Tamam.
New anti-tank gun has arrived. Enemy forces are neutralizing a sector. Go that way. The sector is at risk.
Şu binayı ben yapmak istiyorum ya. Arkadaşlar olmaz mı? Şöyle yapalım. Penal binamız da olmuş olsun. Sen gel sen gel, diğer yapsın.
Our territory is falling into enemy hands.
Güzel saldırı.
We are suffering vehicle losses. Enemy forces are capturing our supplies.
Çok güzel bir saldırı.
We are losing territory.
Oh yarasın.
The Panzer four is ready for battle. Supply sector under attack.
Soldiers ready. It is time to march. Target! Who has a grenade? Quickly! A medal or a bullet? Engineer!
The enemy has taken our supply sector.
Your predecessor died a hero. A T gun here. Engineer squad.
Refleks yapmamalıydım. Onların da mayını varmış.
Location.
yirmi üç kill nasıl ama arkadaşlar?
Enemy forces capturing supply sector.
En az yirmi üç kill. Çok iyiydi gayet.
A glorious victory, comrade!
Vallahi arkadaşlar, e, rakip her şeye sahipti. Gerekli her şey rakipte mevcuttu. Ben de aklımdan geçeni yapmak istedim. Hissiyatımla K V sekizde düşman bölgesine girip onu yakmak istedim. Panzer dört'ü de vururum dedim. T otuz dört gelir arkadan dedim. Panzer dördü vuramadım ama paklar en azından hareket halindeyken, beni vuramaz iken onları yakalamışken ve aynı zamanda da piyadeleri üstüne geri çekilirken her şeyi bir püskürtmeyle yakabilme şansına eriştim. Ve son baktığımda en az yirmi üç öldürmesi vardı. Eminim daha fazla öldürmüştür. Maçı bitiren nokta K V sekiz ile oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destekleriniz için sağ olun, var olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Baş tacısınız. Allah'a emanet olun.